Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerle buluşmaktayım. Sizler için Murat Yıldırım ve İman Elbani çiftinden özel paylaşımlar hazırladım. Muhteşem çiftimizin muhteşem görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından, yepyeni karelerinden kanalımda sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı unutmayın.